on yedi Kasım Çarşamba gününden herkese merhabalar. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Ayın Akrep Burcu'nda olması bir işi tutkuyla yapmak ve bitirmektir. Bir konuyu en derinlemesine, derin noktalarına kadar öğrenebilmektir. Sabah saatlerinde Ayın Venüs ile kavuşumu gözlemliyoruz. Sevdiğinizle derin duygular paylaşma verebilir. Ayrıca gelecek planlarını hayata geçirmek için detaylandırmak açısından kullanabilirsiniz. Geçmişte sizi üzen, kafanızı yoran, taktığınız, kafanıza taktığınız mevzuları tekrar konuşabilir. Bu konuda çözüm üretmek ilişkiniz açısından mevcutta varsa yaraların büyümesine engel olabilir. Saat on dört kırk dört itibariyle Merkür'ün Uranüs ile karşıtlığı kesinleşiyor. Dolayısıyla iletişimle ilgili konularda ani gelişen olaylar cereyan edebilir. Yolculukta, trafikte dikkatli olmakta fayda var. İletişim kazaları olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu sebepten dolayı da ilişkiler zedelenebilir. Ticarette zorlanmalar, alım satımda zorlanmalar verebilir. Böyle bir açıda daha öncesinde uçak kazaları gündeme gelmişti. Umarım olmaz ama yine de yolculukta dikkatli olmakta fayda var. Öğleden sonraki saatlerde iyi dilekler ve dualar için kullanılabilir. Hayır ve sadaka verilebilir. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum.